Merhabalar. Dünya Ekseni programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Suriye, Suriye jeopolitiğinde Levant ülkelerinin Suriye jeopolitiği üzerindeki etkilerini, Suriye üzerinde nüfuz savaşı veren İsrail, Türkiye gibi ülkelerin çekişmelerini ele alacağız. Aslında İsrail'in kelime anlamı da Tanrı'yla güreşen anlamına geliyor. Nereden geliyor bu? Eski ahitte Yakup peygamber Harran bölgesinde dayısı Levon'a çobanlık yaparken iki kızı vardır. Bir büyük Lea ve küçük kızı Rahel. Rahel'le evlenebilmek için yıllarca çobanlık yapar Yakup. 7 yıl çobanlık yapar. Dayısı söz verir, kendisine vereceğini söyler. Ancak 7 yıl sonra sözünü tutmaz, büyük kızını önce büyük kızını verir Yakup'a. Yakup tekrar bir anlaşma yapar, umut bağlar. Eğer 7 yıl daha çobanlık yaparsa ancak Rahel'e verebileceğini söyler. 7 yıl daha çobanlık yapar. Daha sonra çobanlık yaparken de örneğin çelimsiz kara koyunlarını Yakup'a verir. Ancak süre içerisinde daha da bakar ki çok zenginleşmiş Leon'un ailesi. Ona karşı Yakup'a karşı bir komplo kurulurken Yakup bunu haber alır ve Kenan ülkesine doğru yola çıkar. O Kenan ülkesine giderken yolda bir kişiyle karşılaşır. O kişiyle kavgaya tutuşur, güreşe tutuşur. Uzun süre güreş eder. O kişi Yakup'la baş edemez. En sonunda Yakup'a der ki tebrik ediyorum, kutlar ve sen Tanrı'yla güreştin der. Yakup da anlar ki Tanrı'yla güreştiğini ve kendisini kutsamasını ister. O şekilde kutsar. Yakup'a İsrail adını verir. Dolayısıyla İsrail aslında o anlama geliyor. Tanrı'yla güreşen anlama. Şu İsrail'in böyle bir anlamı olduğunu da böyle bir parantez içinde vurgulayalım konu gelmişken. Hatırlarsak Temmuz ayı 30-31 Temmuz önemli bir tarihin yıl dönümü aynı zamanda. Bu nedir bu tarih? Birinci yıl dönümü İsrail'in Lübnan ve Tahran'a yaptığı saldırıların yıl dönümü. Hatırlarsak 30 Temmuz 2024'te İsrail Beyrut'a bir hava saldırısı düzenlemişti. Hizbullah'ın Genelkurmay Başkanı olarak adlandırılan Fuat Şükür'ü Şükür'e suikast düzenlemişti. Bir gün sonra da İran'ın başkenti Tahran'a füze saldırısı, hava saldırısında bulunmuştu ve Hamas'ın lideri İsmail Haniye yatak odasında suikast sonucu öldürülmüştü. Bu gelişmeler sonrası aslında İsrail Suriye denkleminde daha fazla yer alacağını göstermiş oldu. Hizbullah Genelkurmay'ına ve Hamas liderliğine yapılan saldırının yıl dönümünde yine önemli bir gelişme yaşandı. Milli Güvenlik Kurulu 30 Temmuz 2025'te toplantısını yaptı ve yine Suriye ile ilgili bir madde yer aldı. Bu Suriye'ye yönelik tehditlerin süreceği anlamına geliyor. Suriye için alarm zilleri anlamına geliyor. Niçin önemli bu madde? Çünkü bu maddede eğer okursak aynen şöyle diyor. Suriye için işgalleriyle her türlü bölücü, yıkıcı ve ayrılıkçı faaliyetlerin engellenmesinin öncelik arz ettiğinin altı çizilmiştir. Bunun alt okuması, bunun alt metni, bunun detayları şu anlama geliyor. Şimdiye kadar Türkiye, Suriye'de, Kuzey ve Doğu Suriye'de çok sayıda operasyon gerçekleştirdi. Eğer imkan verilirse, önü açılırsa belki yeni operasyonlar yapacak. Neticede Suriye'ye yönelik angajmanı da bunu içeriyor. İmkan verildiği takdirde 99 operasyon bile yapabileceğini gösteriyor bu. Bu aynı zamanda Milli Güvenlik Kurulu'nun kararı sadece Suriye ile ilgili değil, aynı zamanda İsrail ile ilgili. İsrail'i de bağlıyor. Dolayısıyla bundan sonraki aşamada da İsrail her ne kadar görüşmelerini sürdürecek olsa da Suriye yönetimiyle, HTŞ yönetimiyle, Türkiye ile bu Milli Güvenlik Kurulu kararı da gösterdi ki birçok alanda yine karşı karşıya gelecek. Ancak Türkiye'nin kabiliyetleri, imkanları İsrail'le doğrudan bir cephe içerisine girmeye yetecek durumda değil. İsrail buna karşı nasıl manevralar yapar bunu zaman gösterecek. Çünkü İsrail'in Tahran'a yönelik saldırısı da şunu gösterdi ki daha önceki saldırısı 12 gün savaşı öncesi olanlar gösterdi ki yeni bir İran'a hazırlık da yapıyor İsrail. Biz Ağustos ya da Eylül ayında örneğin, çünkü ABD yönetimi de bazı adımlar atmaya çalışıyor. Örneğin Jeffrey Epstein dosyası dolayısıyla Trump Beyaz Saray'da çok ciddi kokular yayılıyor. O kokular yayıldıkça Beyaz Saray'da biz Ağustos, Eylül ayında Moskova gibi yerlerde de sansasyonel gelişmeler görebiliriz, patlamalar görebiliriz. Yine İran'a yönelik sansasyonel İsrail hamleleri bu dönemde görebiliriz. Nitekim Birleşik Arap Emirlikleri gibi yerlerdeki diplomatlarının uyarılması, çekilmeye başlanması bunun işaretleri olarak adlandırılabilir. Dolayısıyla aslında Türkiye bölge ülkelerini, Suriye'yi kırmızı çizgilerle tehdit ediyor ama olanakları da imkanları da bazı manevralar yapmasına müsaade etmeyecek gibi görülüyor. Çünkü NATO üyesi olsa da, Trump yönetimini ikna etse de Trump yönetimine karşı İsrail'in de kendi inisiyatifiyle aldığı bazı kararlar, bazı hamleler olacak gibi görülüyor. Biraz geriye doğru sardığımızda ise suikastlerin fitilinin aslında 1 Nisan'da ateşlendiğini de görebiliyoruz. Neydi 1 Nisan olayı? 1 Nisan 2024'te İsrail Şam'da, Suriye'nin başkenti Şam'da İran Büyükelçilik Konsolosluk yerleşkesini bombalamıştı. İran Devrim Muhafızları'nın önemli komutanlarını, Devrim Muhafızları komutan yardımcıları öldürülmüştü. Bölgedeki bazı örgütlerin yine komutanları öldürülmüştü. Burada İsrail, o dönemde İran çok etkiliydi Suriye'de. Suriye'nin hem Beşar Esad yönetiminin sinir uçlarını test etti İsrail, hem de İran'ın ne yapabileceğini test etti. Sinir uçlarını yokladı İsrail. Ki neticede İran 12-13 Nisan gecesi, o geceleri birbirine bağlayan saatlerde İsrail'e misilleme saldırısı gerçekleştirmişti. Gerçek Vaat 1 adı altında böyle bir saldırı gerçekleştirmişti. 8 Aralık 2024 sonrası ise, yani Beşar Esad'ın Moskova'ya kaçması, HTŞ'nin Şam'a yerleşmesi, o aşamadan sonra İsrail Şam'da Suriye'ye yönelik stratejisini daha üst perdeye evirdi. Çünkü İsrail Suriye'de rejimin düşmesinde en önemli güçlerden birisiydi. Çok enerji harcamıştı, çok mühimmat harcamıştı. Savaş uçakları durmadan Beşar Esad'ın Lübnan sınırındaki güçlerini bombalıyordu. Golan'a yakın güçlerini bombalıyordu. Mekanize birliklerini bombalıyordu. Orada Hizbullah da vardı. İran Devrim Muhafızları Kudüs gücü de vardı. Yani Kudüs gücü dediğimiz İran'ın Yemen'de, Irak'ta, Filistin'de, Lübnan'da, birçok bölgede, Suriye'de vekil güçlerinin olduğu vekalet savaşı yürüten gücüydü Kudüs gücü komutanı ki Kerkük'ün işgalinde de örneğin Kudüs gücü yer almıştı. Kudüs gücünün o dönemdeki komutanı Kasım Süleymani yer almıştı Kerkük işgalinde de hatırlarsak.
İsrail o savaştan sonra HTŞ'nin Baas rejiminin gücünü kırdıktan sonra HTŞ zaten kolayca şeyi ele geçirmişti. Şam'ı ele geçirmişti. Ancak İsrail HTŞ Şam'a yerleştikten sonra yeni bir strateji ortaya koydu. Suriye'de bir tampon bölge oluşturma stratejisiydi bu. O tampon bölgeyi oluştururken de güneye, işte Dera Süveyde hattına HTŞ güçlerinin, cihadist güçlerinin yerleşmemesi eksenliydi bu. Golan bölgesine yaklaşmaması eksenliydi bu. Çünkü İsrail Golan bölgesinde de ilerlemişti. Hermon Dağı bölgesini de ele geçirmişti ki 1974 anlaşmasında Birleşmiş Milletler Barış Güçleri de o bölgede vardı. Onu da İsrail dinlemedi. Türkiye gibi ülkelerin tepkilerini de İsrail dinlemedi. Hermon Dağı gibi bir alanı da ele geçirdi ve Şam'a daha da yaklaştı. İsrail dolayısıyla bir noktadan sonra ister istemez Türkiye ile de karşı karşıya gelmiş oldu. Türkiye'nin de çünkü o bölgede stratejik hesapları söz konusuydu. Aynı zamanda Türkiye ile İsrail'in karşı karşıya gelmesinin sebeplerinden birisi de bu nüfus savaşında, hegemonya savaşındaki sebeplerden birisi enerji yolları savaşıydı. Neydi? İMEK projesi Hindistan'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne, oradan Suudi Arabistan üzerinden karadan demir yoluyla İsrail Hayfa limanına kadar gelen bir hat, oradan da yine Avrupa'ya ulaşacak bir proje. Türkiye ise buna alternatif olarak Basra bölgesinden, Şırnak bölgesinden işte Ceyhan'a kadar, yine oradan İstanbul'a, Avrupa'ya kadar kalkınma yolu projesi, o hattı devreye sokmaya çalışıyor. Türkiye'nin hesaplarından birisi, eğer Suriye üzerinde nüfus sahibi olabilirse, Şam üzerinde nüfus sahibi olabilirse o hattı Heseke bölgesinden bir dirsekle Suriye'ye çevirip Suriye'den Akdeniz kıyılarına kadar ulaştırma projesiydi. Ki neticede o hatlarda o zaman doğalgaz, petrol tedariki, ticareti muazzam bir şekilde arttığı zaman bunda hem Türkiye hem eğer İMEK projesi devreye girerse İsrail çok muazzam faydalar sağlayacaktı. Dolayısıyla böyle bir çekişme de söz konusu. İsrail Türkiye'de ile bu çekişmeyi yaşarken Hizbullah'ı da adeta felç etti, paralize etti. Hizbullah'ın güçlerini ne yaptı? 17-18 Eylül 2024'te binlerce çağrı cihazını, telsizi Hizbullah'ın elindeki hem Suriye'de hem Lübnan'daki çağrı cihazlarını patlatarak büyük ordu kademesini, Hizbullah gerilla kademesini devre dışı bıraktı. Komuta kademesini İran güçlerini yine hakeza o dönemde kullanmıştı. Çünkü devrim muhafızları hem Suriye'de hem Lübnan'da çalışıyorlardı. Bunu danışman adı altında çalışıyorlardı devrim muhafızları. İsrail o 17 Eylül saldırısından 10 gün sonra 27 Eylül'de bambaşka bir saldırı düzenledi. Sansasyonel bir saldırıydı. Bu yine Beyrut'un Dahiye bölgesinde Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah ve beraberindeki İran Devrim Muhafızları komutanları hedef alınmıştı. O komuta kademesi yok edildikten sonra devam etti İsrail saldırıları. Hem Hamas'ın hem Hizbullah'ın hem de Suriye ordusunun hem de Suriye'deki İran Devrim Muhafızlarının çok önemli kesimi yok edildi, ortadan kaldırıldı. İsrail dolayısıyla Suriye'de çok etkili bir güç haline geldi. Burada İsrail Türkiye ile çekişme içerisine girerken Şam'a yaklaştıktan sonra Türkiye'yi çok tedirgin etti. Çünkü Türkiye'de HTŞ üzerinden yeni bir dizayn yaratmaya çalışıyor. Özellikle oradaki üniter yapıyı tekrar Baas dönemindeki gibi pekiştirmeye çalışıyor. Üniter yapı sütunları oluşturmaya çalışıyor. Bunun ortaya çıkabilmesi için de Kürtlerin, Dürzilerin, Alevilerin, Süryanilerin, Ermenilerin, Ezidilerin haklarının verilmemesi gerekiyor bu anlayışa göre, bu konsepte göre. Dolayısıyla böyle bir paradigmayı ortaya koyarken Türkiye HTŞ'yi, Ahmet Şara yönetimini kollamak durumunda. Ona koruma veriyor, HTŞ'ye koruma veriyor, korumasını sağlıyor. Aynı zamanda da en büyük desteği de hava savunma gücü vermeye çalıştı. Ağır silahlar vermeye çalıştı. İsrail buna karşı 1-2 Nisan 2025'te çok sert bir refleks verdi. Humus bölgesinde T4, Palmira bölgesinde Türkiye'nin yerleşmeye çalıştığı üssü vurdu. Yine Hama bölgesindeki havalanını yok etti. Türkiye oradan o gelişme üzerine geri adım atmak zorunda kaldı. Çünkü Türkiye her ne kadar bir NATO ülkesi olsa da, NATO desteğini alsa da geniş bir ordusunun savaş tecrübesi olsa da İsrail'le boy ölçüşemeyecek bir durumda. Dolayısıyla İsrail'le cepheden bir savaşa girme durumu olmayan bir pozisyonda. Bu anlamda Türkiye Rusya'yı devreye koydu, ABD'yi devreye koydu. İsrail HTŞ'nin, Şara yönetiminin İsrail'e karşı herhangi bir misillemede bulunmasını önlemeye çalıştı. Örneğin ABD'yi devreye koyarak görüşmesini sağlamaya çalıştı ki bu görüşmelere ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barak da bir ölçüde arabuluculuk yaptı. Önce dolaylı görüşmeler yaptırdı İsrail'le. Doğrudan görüşmeler de 12 Temmuz 2025 itibariyle Bakü'de gerçekleşti heyetler düzeyinde. 10 gün sonra, iki hafta kadar sonra 24 Temmuz'da da Paris'te bakanlar düzeyinde bir görüşme yapıldı. Yeni görüşmelerin bekleniyor. Bu Bakü'de olabilir, Paris'te olabilir. İsrail'le Şam yönetimi arasında. Bu atmosferde Paris'te başka toplantılar da vardı Suriye konusunda. İşte Thomas Barak yine Suriye heyetiyle görüşmeler yaptı, İsrail heyetiyle görüşme yaptı, üçlü görüşme gerçekleştirdi. Yine Rojava heyetinin Paris'e gitmesi bekleniyor. Orada görüşmeler yapılacak. Bu yapılırken Rusya'dan bir hamle geldi. Neydi o hamle? 31 Temmuz 2025 itibariyle Suriye'nin Dışişleri Bakanı Esad Şeybani Moskova'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaretin anlamı şu, çünkü Esad 8 Aralık'ta Moskova'ya kaçmıştı. Rusya 8 Aralık'a kadar oradaki cihadist güçleri muazzam şekilde bombardıman altına tutuyordu. Lazkiye, Tarsus'ta üsleri vardı. Tarsus'ta deniz üssü, Lazkiye'de hava üssü. Rusya bir nevi Paris'te, Amman'da görüşmeler yapan güçlere, dinamiklere, aktörlere, hem Suriye içi aktörlere hem dış aktörlere ben buradayım, beni unutmayın, beni denklem dışı bırakmayın, ben de Suriye ile ilgiliyim, gerektiği zaman ağırlığımı koyarım diye bir pozisyon ortaya koymuş oldu. Bu görüşmelerden, bu trafikten, bu diplomasiden sonra ne olabilir? Türkiye ile İsrail'in çekişmeleri Suriye üzerinden devam eder. Çünkü Türk HTŞ yönetimi, Şara yönetimi İsrail'le 1974 benzeri bir anlaşma yapsa da Hafız Esad döneminde yapılan bir anlaşmaydı. Yom Kippur Savaşı sonrası yapılan bir anlaşmaydı. Oradaki ateşi kesmişti ve taraflar birbirini kollayarak orada bekliyordu. Benzer bir anlaşmayı eğer Şara İsrail'le yaparsa Türkiye rahatlayacağını belki düşünüyor ama İsrail sorun şu ki cihadist güçlere güvenmiyor. Böyle bir anlaşma yapılsa bile İsrail Suriye'de ataklarını sürdürecek gibi görünüyor. Nitekim Temmuz ayının sonlarında da Süveyda bölgesinde Dürzilere kuşatan güçlere yönelik saldırılarını sürdürdü. Nitekim şöyle bir gelişme daha yaşandı. Irak'taki Suriye sınırı olan Enbar bölgesi geçmişte IŞİD'in hakim olduğu bir alandı. Çok hassas bir alan. Suriye tarafında Ebu Kemal Kapısı, Irak tarafında El Kayım Kapısı o bölgede önemli bir kapı. Süveyda Savaşı sırasında, Dürzilere saldırı sırasında Anbar'daki aşiret güçlerinin de gelerek buradaki Suriye'deki cihadist güçlere katıldığı ve Süveyda'ya saldırdıkları İran basınında yer aldı. O açıklama, bu olaydan sonra 29 Temmuz'da Irak Başbakanı Şia Sudani'nin şu açıklaması tesadüf olmasa gerek. Türkiye'nin Irak'tan çıkması gerektiğini söyledi. Çünkü Enbar'daki, Irak'taki Sünni aşiret güçlerinin bile Suriye'ye gelerek Dürzilere yönelik inançları farklı olduğu gerekçesiyle Dürzilere yönelik savaşa katılması sadece Suriye için bir tehdit değil, sadece Suriye halkları için bir tehdit değil. İsrail de bunu tehdit olarak algılıyor, algılayacaktır. Irak'ta Şii halkı da bunu bir tehdit olarak algılayacaktır. Çünkü Saddam Hüseyin döneminde Şiilere yönelik soykırımın travmasını halen yaşıyor Irak Şiileri. Dolayısıyla Irak'taki ve Suriye'deki cihadist mezhepçi aşiretler Türkiye ile bağlantıları biliyor. AKP iktidarıyla bağlantıları biliniyor. Bu bağlamda Irak'ta böyle bir hamle yapmış görülüyor. Tabloyu özetlersek birkaç maddede çok çarpıcı, altı çizilmesi gereken şeyler söylenebilir. Bir, Suriye jeopolitiğinde İsrail-Türkiye çekişmesi bazı şeyleri etkileyecek. Nedir bu? Kürtlerin, Dürzilerin, Alevilerin pozisyonu, Alevilerin konumunu etkileyecek. İki, Türkiye'deki çözüm sürecini etkileyecek. Zaten somut olarak biz bunu çarpıcı şekilde görüyoruz. Ne zaman? Çünkü burada hükümet çözüm süreci yolunda bazı adımlar atmaya çalışırken bir gözü İsrail'de, bir gözü Suriye'de. Orada ne olacağına bakıyor ve oradaki gelişmelere göre buradaki pusulayı, buradaki rotayı ayarlamaya çalışıyor. Neticede İsrail'in Suriye'deki hamleleri, Suriye'deki halkların hamleleri Türkiye'deki çözüm sürecini de belirleyecek. Yine HTŞ'nin Türkiye ile ilişkilerin seyrini belirleyecek, Lazkiye stratejisini belirleyecek. Çünkü HTŞ, Lazkiye ve Süveyda stratejisini Kürtlere uygulamaya çalışıyordu, hazırlığını yapıyordu. Böyle bir senaryo üzerinde çalışılıyor. Nasıl bir senaryo bu? Süveyda'dan sonra Dürzileri eğer bastırabilirlerse Haseki, Derazor ve Haseki bölgesine bir saldırı, aşiretler özellikle bu o anlamda örnek verdim çarpıcı. Irak'taki aşiretlerin, Sünni aşiretlerin gelerek cihadist gruplara katılmalı ve Süveyda'ya saldırıları. Dolayısıyla bir aşiret örgütlenmesiyle aynı zamanda bunu hükümet desteğiyle de aşiretler üzerinde yoğun çalışma yapılıyor uzun süredir. Derazor, Haseki bölgesine bir saldırı dalgası, Tabka bölgesine bir saldırı dalgası, Rakka bölgesine bir saldırı dalgası, Halep'te Eşrefiye Şeyh Mahsud, yani Kürtlerin yaşadığı mahallelere bir saldırı dalgası planlanıyordu. Dolayısıyla oradaki süreçler, Suriye jeopolitiği üzerindeki çekişmeler bu süreçleri etkileyecek. Bu da önümüzdeki dönemde çok sancılı bir dönemin ortaya çıkacağını gösteriyor. Aynı zamanda bu süreç başka bir madde Suriye'deki seçim sürecini de etkileyecek. Örneğin Eylül ayında HTŞ'nin ilan ettiği bir seçim söz konusu. O seçim yapılıp yapılmayacağı soru işareti, çünkü halklarla konuşmadan, halklarla kimin hangi oranda temsiliyetini halklara sormadan böyle bir seçime karar verildi. Aynı Şara'nın kendisini Cumhurbaşkanı ilan etmesi sürecinde olduğu gibi kimseye danışmadan, kimseyle fikrini almadan böyle bir tablo ortaya çıkmıştı. Seçim sandıklarının kurulup kurulamayacağı sürecini de İsrail-Türkiye çekişmesi etkileyecek. Eğer sandıklar her yerde kurulamazsa o zaman rejimin, HTŞ rejiminin meşruiyeti de sorgulanacak. Aynı zamanda İsrail'in Türkiye çekişmesi Şara'nın da kaderini belirleyecek. Seçim kaderini belirlediği gibi Şara'yı da belirleyecek. Çünkü Şara sadece dışarıya yaslanarak yol alamaz. Sadece ABD'yi belli tavizler vererek ikna edersem, İngiltere'yi tavizler vererek ikna edersem yol alırım diye eğer devam etmeye çalışırsa Şara ya da işte Türkiye desteğiyle, Suudi Arabistan'ın mali desteğiyle, Körfez'in sermayesiyle yol alırım, bu bana yeterli diye düşünüyorsa yanılıyor. Hem de çok büyük yanılıyor. Halkları ikna etmek zorunda, halkları inandırmak zorunda. Artı HTŞ bileşenlerini, HTŞ çevresindeki Suriye Milli Ordusu bileşenlerini de ikna etmek zorunda. Ensar-el Sünne gibi, Horasan grupları gibi çok yine uç cihadist unsurlar var. Kafkas bölgelerinden gelen gruplar var.
Onlar HTŞ'nin İsrail'le normalleşmesine karşılar. Anlaşma yapıldığı zaman içeriden de Şara'ya yönelik bir darbe organize edilebilir. Dolayısıyla çok kırılgan bir takvime girildiği söylenebilir. Burada noktalayalım. Dünya Ekseni programını izlemeye devam edin. Yeni Yaşam YouTube kanalını izlemeye devam edin. Sağlıkla kalın, özgürlükle kalın diyoruz.